Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda A M D'nin en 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 güçlü ekran kartı var. Radeon R X yedi bin dokuz yüz X T X yirmi dört gigabaytlık belleği ile beraber geliyor. Ama özellikle buz gibi olabilen AORUS modeliyle karşımızda. İsterseniz lafı fazla uzatmadan Aorus'un Radeon R X yedi bin dokuz yüz X T Elite yirmi dört G versiyonuna yakından bakalım. Her zaman olduğu gibi tasarımıyla başlamak lazım ki AORUS burada gerçekten çok güzel bir şekilde çalıştığını söylemek istiyorum. üç fanlı bir tasarım karşımızda. Tabii ki yine WindForce fanlarımız var ve ortada AORUS logosu, sağda solda AORUS yazıları olduğunu görüyorsunuz. Bu yazılı olanlarla logosu olan ters dönüyor ve tabii ki türbülans etkisini azaltarak çok daha güzel bir soğutma bizlere sağlıyor. Ama baktığınızda gerçekten kalın bir ekran kartı olduğunu bizlere göstermekte. Boyutlarına baktığımızda üç yüz otuz beş milimetrelik uzunluğumuz, yüz otuz yedi milimetrelik enimiz ve altmış dokuz milimetrelik de kalınlığımız var. Gerçekten kalın da bir kart olduğunu net bir şekilde görmekteyiz. Karşıdan baktığınızda soğutma bloğunun gerçekten büyük olduğunu görüyoruz ki burada on adet ısı borusu ve aynı zamanda buhar odası ve tabii ki işlemciye tamamen temas eden bir soğutma sistemi var. Buradaki boşluklarla beraber hava iyi bir şekilde sağlanıyor. Yukarıdaki üç fandan hava çok iyi bir şekilde içeriye geliyor ve bir diğer yandan yine burada bir boşluğumuz var. Screen cooling dedikleri sistem burada da kendini göstermekte. Tabii ki arkada yine metal bir plaka var. Hem sağlam durmasını hem de soğutmada aslında ayrı bir plaka olarak yayılmasını, e, kartın arkasında da soğutmanın yayılmasını bizlere sağladığını görüyoruz. Üst tarafta üç adet sekiz pinlik güç bağlantımız var ve bununla beraber özellikle güç kaynağı alırken hani fazladan bağlantısı olduğundan emin olmanıza dikkat edin. Ve en önemli artılarından biri yine burada O C ve Silent arasında çift BIOS geçişi var. Hem tabii ki O C moduyla sessiz modu arasında hem de herhangi bir siz overclock yapmak istediğinizde bir sıkıntı olur da patlarsa direkt buradan halledebiliyorsunuz. Bu da önemli bir artısı ki kutu içeriğinden iki tane braket çıkıyor ve bunları kasada kullandığınızda aslında ağır bir ekran kartından bahsettiğimiz için şöyle tuttuğunuzda buradan bir sarkma yapmasın diye burayı da sabitlemenizi sağlıyor. Zaten burada da yerleri var. Rahatlıkla buradaki bölgeden sabitleyebiliyorsunuz ve kasanızda herhangi bir eğim yapmıyor. Yani anakarta da ekstra bir bağlantı sağlamıyor.
E şimdi R X yedi bin dokuz yüz X T X'ten bahsediyoruz. Bundan çok önce aslında tanıtılmıştı. Bize de AORUS modeli yeni geldi. Ne sunuyor? Baktığımızda R D N A üç mimarisini taşıyan ilk oyuncu kartı bu seri ve yedi bin dokuz yüz X T X de aslında dört bin seksene rakip bir şekilde ortaya çıkıp birçok noktada daha iyi sonuçlar da bizlere verebiliyor ki hızlarına baktığımızda normalde iki bin üç yüz megahertz olan, e, game frekansı, yani normal oyun frekansı bu modelde iki bin beş yüz on megahertz'e çıkartılmış durumda. iki bin beş yüz olan boost frekansı ise yine AORUS ve daha doğrusu Gigabyte mühendisleri tarafından iki bin altı yüz seksen megahertz'e çıkartılmış durumda. Overclock desteği de verdiği için tabii ki bu işte usta olanlar bunların değerlerini yükseltebilir ama baktığımızda oyun frekansı zaten varsayılan A M D ekran kartındaki boost frekansından daha iyi bir seviyede olduğunu görüyoruz. altı bin yüz kırk dört, e, akış işlemcisi, Stream e, Processor dediğimiz işlemci, yirmi gigabit saniyelik bir bellek hızı var. Yani oldukça hızlı ve yirmi dört gigabayt da G D D R altı bellekle beraber geliyor. Yani yaptığınız profesyonel işlerde ya da oyunlarda dört K'da her şeyi fulllediğinizde bile sorunsuzca bellek sorunu yaşamadan kullanabiliyorsunuz. yirmi dört gerçekten iyi bir değer zaten hepimiz biliyoruz. Ve tabii ki P C I Express dört sıfır bağlantısını kullanan bir karttan bahsediyorum. Bir diğer yandan bağlantı tarafına geldiğimizde iki adet H D M I, iki adet de DisplayPort desteği olduğunu söyleyelim. Bu sayede hani toplamda dört ekrana, e, arttırabiliyoruz ki baktığımızda DisplayPort arayüzü iki nokta bir, H D M I'de iki nokta biri desteklediğini söyleyelim. Ama A M D'nin bu teknolojiyle beraber, daha doğrusu bu seriyle beraber bize sunduğu önemli avantajlar var. Bazıları eski nesilde de vardı. Bir diğer yandan A M D süper çözünürlük dediğimiz özellikle beraber gerçekten çözünürlüğü artırma ve çok daha keskin görüntüler sağlamakta önemli. Gecikme önleme sistemi var. Bunu da iyice bir şekilde kısarak çok iyi bir sonuç veriyor. E, Radeon Boost'umuz var. Görüntü keskinleştirme var ve bir de tabii ki gürültü engelleme sistemi burada da mevcut. A M D'nin bütün teknolojilerini ne varsa cebinden döküp <laughs> koyduğu kart, e, diye de söyleyebiliriz. Ki fanlara geldiğimizde, yani soğutma kısmında bu kadar güçlü bir kartı soğutmak da önemli ki o yüzden bu kadar devasa bir karttan bahsediyoruz. Ve üzerinde on santimlik yani yüz milimetre bıçakları bulunan bir fan sistemi var. WindForce teknolojisini kullanıyor ve yine o tersine, alternate dediğimiz tersine dönme hareketi sayesinde ki baktığınızda buradaki bıçaklar sağa doğru, buradaki bıçaklar sola doğru ayarlanmış. Bu dönüşte hepsi farklı yerlere döndüğü için buradaki türbülans etkisi azaltarak aslında bütün havayı direkt olarak, e, ekran kartına, yani ekran kartının işlemcisine aktarmış oluyorlar. Ve tabii ki üç D Active teknolojisi de burada var. Yani aşırı yük altında olmadığı müddetçe fanları açmadan, gayet zaten bu bloklarla iyi bir soğutma sağladığı için açmadan kullanabiliyor. Ama siz tam yükte çalıştırdığınızda ısı belli bir yere geldiğinde bu sefer fanlar çalışmaya başlıyor ki ben o kadar oyun oynadım ettim, altmışın üzerine çok çıkmadı yani. Zaten AORUS serisinin, hatta Aero serisinin, yani Gigabyte'ın anakart, ekran kartı gibi ürünlerinde, hatta laptop gibi ürünlerinde soğutmada o kadar iyi olduğunu görüyorduk.
Bunu nasıl soğutacaklar acaba? Ben hani yetmiş seksen mesela gayet iyi değerlerde, doksanın üstüne çıkmaya başladığında acaba denir ki bence doksan değerleri de biraz kabul edilebilir değerler ya altmışlarda kalıyor, ellilerde altmışlarda çalışıyor. Yani çoğu zaman fan açmasına gerek kalmayan durumlar ortaya çıkıyor. Bu konuda AORUS mühendisleri çok çok iyi iş çıkarmış durumda ki dediğim gibi on ısı borusu var. E bunları çok iyi bir şekilde dağıtıyor. E boşluklar çok iyi bir şekilde durumda. Arkada zaten dediğim gibi screen cooling'i var. E buradan da havayı attığı için etrafa dağılmadan net bir şekilde havayı aktarabiliyor. Ve buradan da baktığınızda zaten direkt e, işlemciye temas ettiği için bakır ısı borusu ve aynı zamanda e, buhar odası dediğimiz vapor chamber sistemi çok iyi bir şekilde soğutmayı bizlere sağlayabiliyor. Tabii ki bir ekran kartında olmazsa olmaz, özellikle oyuncu ekran kartıysa burada R G B desteğimiz de var. R G B Fusion bu fanların üzerinde, arkada zaten ledler görünüyordur büyük ihtimalle, detayda da görebilirsiniz onların konumunu. Bir de AORUS yazan şu iki noktada da bizlere ledlerle aydınlatma, R G B Fusion üzerinden ayarlayabildiğiniz aydınlatmayı bizlere sağlayan bir yapıda. Güç tarafına geldiğimizde, daha doğrusu güç harcama tarafına geldiğimizde üç yüz elli beş wattlık bir T D P'si var. üç yüz elli beş watt civarında bir şey yaşıyor demesi, hatta maksimum üç yüz elli beş watt harcıyor demesi. Bir diğer yandan yedi yüz elli wattlık bir güç kaynağını bize okey sağlarken Gigabyte tarafı sekiz yüz elli wattlık bir güç kaynağı bizlere öneriyor. Çünkü hani herhangi bir durumda ekstra bir durum olur vesaire, tabii ki işlemciden kaynaklı olabilir, birçok noktada olabilir. E böyle noktalarda sıkıntı yaşamamak için evet sekiz yüz elli watt ve üzeri güç kaynağıyla beraber bu sistemi istediğiniz işlemci ve sistemle beraber kullanabilirsiniz. Tabii ki overclock falan filan durumlarına girecekseniz bine çıkmanız önemli olabilir. Ve dediğim gibi buradaki bu üçlü sekiz pin bağlantısını uygun bir güç kaynağınız olduğundan emin olun. Herhangi bir şekilde yükseltme yapmak isteyeceğiniz zaman. Buradaki önemli şeylerden biri, bu üçlü güç kaynağının üzerinde de üç adet led var. Bunlar normalken beyaz yanıyor ama herhangi bir sıkıntı olduğunda kırmızı yanarak ya da farklı farklı yanıp sönerek sizi uyarabiliyor. Yani siz diyelim bilgisayarda bir performans düşüşü yaşıyorsunuz, sorunu bulamadınız, ilk RAM'i denediniz falan. Buradaki ışıklarda bir sorun varsa buraya gelen güçte ve akımda bir sıkıntı olduğunu sizlere net bir şekilde gösterip hemen onu çözmenizi sağlıyor. Çünkü burada üçlü olduğu için ve eski bir güç kaynağı falan kullanıyorsanız bazen sıkıntı olabilir ya da uzun süredir kullandığınız bir güç kaynağı. Bununla alakalı bildirimi direkt buradan görebiliyor olmanız tabii ki önemli bir artısı olduğunu söyleyelim. Peki şimdi o kadar söyledik, teknik bilgilerini verdik. A M D'nin şu anki gelmiş geçmiş en iyi ve en güçlü ekran kartı bize oyunlarda hangi sonuçları veriyor ya da test sonuçlarında neler arıyoruz? İsterseniz gelin hep beraber görelim.
Gördüğünüz gibi dört K'da en yüksek ayarlarda açabiliyorsak ışın izlemeyi açtığımız ve F S R'la desteklediğimiz birçok oyunda yüz F P S'in üzerinde değerler alabiliyoruz. Yani ben zaten kullanırken biliyorsunuz bize otuz iki U ARM Edition gelmişti. dört K bir ekran. Bununla beraber onu denediğimde zaten ekran şahane ama o ekranın bütün özelliklerini H D R falan filan da gerektiğinde açarak bununla beraber kullandım. Baktığımızda zaten dört bin seksen rakibi olup ama birçok noktada da önemli avantajları olan bir kart olduğunu bizlere gösteriyor. Hani birebir kıyaslama yapmadım tabii ki, şu anda elimde bir dört bin seksen ekran kartı yoktu ama birebir kıyaslamalara baktığımızda bazı noktalarda A M D'nin, bazı noktalarda Nvidia'nın geçtiğini görüyoruz. Ama soğutma noktasında bu kart çok iyi, AORUS çok iyi, Gigabyte çok çok iyi sonuçlar verdiğini net bir şekilde görüyoruz. Bu konuda beni şaşırtmayı başardı. Eksi bir tarafı olabilir mi? Hani boyutlarından falan bahsedebiliriz ama artık galiba ekran kartı boyutları bu seviyeye gelmiş durumda. Bazı sistemlerde takmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Özellikle eski bir sistemi sadece ekran kartını güncelleyeceksiniz. Ama sıfırdan kurarken zaten boyutlarına falan dikkat ederek birçok şeyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E bu açıdan baktığımızda zaten Aorus'un en iyi ekran kartlarından biri. En iyi soğutma teknolojisini kullandı ve A M D'nin de en iyi grafik işlemcisiyle beraber şahane bir iş ortaya çıkmış. Hele ki, e, ben direkt orada sıcaklık değerlerinden bahsetmedim ama en fazla altmış sekize çıktığını gördüm. Genelde altmışlarda, hatta elli beş, altmış beş hatta altmış üç arasında gezdiğini düşününce mükemmel bir sonuç olduğunu sizlere söyleyeyim. Normalde dediğim gibi yetmişler seksenler normaldir. Bu öyle bir duruma gelmiyor. Yani siz normalde Windows'ta takılırken falan bunun bir kere fan açtığını görmezsiniz. E bu nedir? Tabii ki güç kısmında iyidir. Sonuçta fan açınca ekstra bir güç harcamaya başlayacak vesaire. E bu durumda ben gerçekten sevdim. E, A M D kanadında da en iyisini isteyenler varsa mutlaka AORUS versiyonuna gidip bir göz atsınlar. Bizim test sonuçlarını göz atsınlar. Diğer yayıncılardaki yerli, yabancı falan sonuçlara baktıklarında gerçekten iyi bir değer sağladığını, Aorus'un yine soğutmada kendini net bir şekilde bizlere gösterdiğini görüyoruz. Tasarımı da gayet güzel, şık da duruyor özellikle ışıkları vesaire açıldığında. O yüzden ben fazlasıyla sevdim diyelim. Tabii ki bunların dışında sormak istediğiniz, sizin yorumlamak istediğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde bekliyoruz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir oyun odaklı <laughs> ekran kartı incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.